Bir oyun kuruluyor, yeni bir senaryo yazılıyor, yeni bir politik çıkış aranıyor. Bu politik çıkışın içerisinde gördüğüm ittifakların değiştirilmesi, tamam mı? Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olarak kalması, parlamentonun muhalefet tarafından güçlü bir şekilde elinde olması, kimilerinin tutuklanması ve Türkiye'de yeni bir sürecin başlatılmasına yönelik olarak bu olaylarla beraber arka planda yeni bir koalisyon işbirliği konuşuluyor Ferit.
Bu çok önemli bir iddia oldu Ali Tarakçı. Çok önemli. Yani bir dakika ya, bu olaylar üzerinden yeni bir siyasi ittifaka doğru gidiliyor ve Erdoğan yine başında tabii bu işin.
Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığında nedeni şu Ferit. Şimdi şöyle fotoğraf okuyun. Şimdi diyorlar ki bana ya dün başka türlü söylemiştin. Dün elimdeki bilgilerle öyle okumuştum. Şimdiki gelen bilgilerle böyle okuyorum. Yarın başka bilgi olursa onun senteziyle okurum. Ama olay şu, bugün bu siyasal iktidar toplumsal desteğini kaybetmiş bir iktidar. Herhangi bir seçimde seçim kazanabilme şansı söz. Bugünkü şeyi de söylüyorum. Görünen koşullar itibariyle söylüyorum. Ama siz şimdi uluslararası güç olsanız, Türkiye'ye baksanız, her koşulda yapılan tüm kamu yoklamalarında AK Parti düşerken, MHP küçülürken Erdoğan'ın oyu %40 bandında duruyor. Yukarıya, aşağıya. Çıkabileceği yer 42, 43, 44 oluyor. Buralara çıkıyor. Karşısında güçlü bir aday çıkarsa kaybediyor. Kılıçdaroğlu, Akşener çıkarsa kazanıyor. Şimdi böyle bir gerçek varsa, hala kazanabilecek, hala toplumsal desteği %40'lardaysa ve Türkiye'deki bugünkü siyasi parti liderlerinin hiçbiri o noktada değilse, o zaman ne yaparsınız? Ne yapılmalı? O zaman Türkiye'nin iki güçlü merkezini yan yana getirerek büyük toplumsal değişimi sağlarsınız. Bir şey daha yaparsınız. Geçmişi de kapatıverirsiniz. Toplumun önüne yeni bir hayal satıverirsiniz. Bugün Erdoğan kendi seçmen kitlesini yeni ittifakla ilgili ikna edebilir mi? Ben söyleyeyim size. Her koşulda ikna eder. Niye? 2002'den itibaren 2018'e kadar gelinen tarihe bakın. 2019'a gelin. Yetmez. 2-3 gün önceki yaptığı basın toplantısına gelin, bunu görmek mümkün. Ben o açıdan Sedat Peker'in bu etkisinin, dikkat edin, 128 milyar unutuldu. Kimse 128 milyar konuşuyor mu şu anda Türkiye'de?
Unutuldu.
Ekonomik krizi konuşuyor mu?
Konuşmuyor, unutuldu.
Yoksulluğu konuşuyor mu? Yoksulluğu konuşuyor mu?
Valla biz konuşuyoruz Zanka TV olarak da.
Bir saniye, yok yok, hayır, hukuksuzluğu konuşuyor mu?
Evet.
Adaletsizliği, özgürsüzlüğü hiç ama söyleyeyim sana, arka planda konuşuluyor efendim.
Gündemden düştü. Yani Erdoğan'ın sessizliği bundan dolayı mı oluyor acaba?
Ben izlediğini
Bir de Devlet Bahçeli Süleyman Soylu konusunda hassastır. Hep tweet atar.
Devlet Bahçeli konuşmuyor.
Onu korur. Süleyman Soylu korurdu hep.
Ama bir şey ortaya çıktı.
Niye konuşmuyor?
Bak işte diyelim ki Soylu'nun bakanın danışmanlarından biri tweet attı. Küt ardından ne geldi? FETÖ ile ilgili, cemaatle ilgili attığı tweetler geldi. Ya şimdi Türkiye'de ya bana şimdi FETÖ'cü desen nasıl yakıştırır? Nasıl bulduracaksın ki bana? Ya da PKK'lı desen ya da başka bir Sedat Peker terör nasıl yapacaksın?
Peker terör örgütü.
Konuşmalar üzerinden kurgu yapabilirsin. İçeri atabilir misin? Atarsın. Tıkar mısın? Tıkarsın. Bu devlet baba yapar mı? Yapar yani. Niye? Var yaptığı. Ergenekon <laughs> davaları var, FETÖ davaları var, başka davalar var. Kendi suçsuzluğunu kanıtlayıncaya kadar kalırsın orada. Bir de başka bir şey var. Bizim mahallemizde yok Ferit. Bizim partimiz yok, mezhebimiz yok, etnik kimliğimiz yok, ideolojik kimliğimiz yok. Bir siyasi parti yok, arkamızda bir grup yok, arkamızda bir cemaat yok. Yok oğlu yok. Aha bu kadarız yani.
Ama gerçek gazetecilik de böyle oluyor ama işte.
Ne? Ya ayrı bir o, bu kadarız. Şimdi
Olmazsın boş ver.
hani arkadaşım da adını vermeyeceğim, anlar herkes. Hadi Özışık'ı savunuyor. Yani eski milletvekiliydi, arkadaşımdı. Arkadaşım aynı zamanda da. Gazeteci. Niye savunuyorsun kardeşim Hadi? Neden biliyor musun?
Ne diye savunuyor yani?
Ya kol ya söyleyeyim Barış arkadaşım.
Hayır, isim vermeyeceksin anladın mı? Ne diye savunuyor?
Niye kolluyorsun?
Niye?
Çünkü neden biliyor musun? İnternet Haber'de beraber çalıştılar. Barış İnternet Haber'de çalışıyordu. Daha sonra Gerçek Gündem'i kurdu oradan ayrılarak. Ya şimdi
Zaten beraber program yapıyorlardı TV 100'de de.
yapıyorlardı. Bir de bir şey söyleyeceğim. Eski iş arkadaşlar. Ama bir şey söyleyeceğim ya. Arkadaş yapmayın ya. Yapmayın.
Böyle gazetecilik olmaz.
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 Yani sen şeyi de şimdi ben bunu deyince benim ne oluyor biliyor musun?
Yapmayın. Olmaz böyle.
Benim mahalle daralıyor. Çünkü yapmaman gerekiyor. Çünkü böyle bir mantık var. Mesela Metin Külünk meselesi var. Şimdi size aldığım bir bilgiyi söyleyeyim. Metin Külünk meselesinde Sedat Peker değil gönderen. Başka bir iş adamı olduğu söyleniyor Külünk'e. Olabilir mi? Olabilir. Bir iş ilişkisi olabilir. Ama Sedat Peker tarafından bir 10 bin dolar gönderiliyor. Sonra o 10 bin dolar geri iade ediliyor. Yanlışlıkla gönderilmiş oluyor. Böyle bir şey yaşanıyor. Trafik yaşanıyor. Şimdi bu şu yaşadık, büyük ihtimalle Metin Külünk bir şey yapıyor. İşte kendisine sordum niye konuşmuyorsun diye. O da dedi ki zamanını bekliyorum ben her şeye.
Ama açıklama yapması lazım tabii şu anda.
Yok şöyle ama ben yanıt vermiş olurum dedi. Şimdi yanıt vermeyeceğim. Ben zamanı gelince konuşacağım. Şimdi benim olayım şu.
Ferit, Türkiye'de insanlar, gazeteciler mahalleleri adına konuşuyorlar. Mahalleleri adına konuşunca başka mahallesindekilerine o mahalle adına her şeyi kabulleniyorsunuz diye konuşuyor. Bu mahalledekiler de yapıyorlar. Bu, anlayabiliyorum, insani ilişkiler bunlar. Ama bak yok ama insan Ferit, ama bir tarafımız insan, bir tarafımız insan bu mu?
Olmaz abi. Gazetecilik öyle olmaz. Particilikle olmaz o iş, evet. Hepimizin ideolojisi görüşü var ama öyle olmaz yani.
Ya Ferit şimdi seninle ilgili bana bir dosya gelse düşünürüm ya, yapmazsın. Niye? İnsanlar dokundukları insanların hakkında kolay kolay konuşmazlar. Düşmanlaştırınca daha çok konuşmaya başlarlar. Gazeteciler tabii ki eline bir geldiğinde şöyle yaparsın yani, dersin ya bunu yayınlasam bana ne katar, yayınlamasam ne katar diye bakarsın. Şimdi bize diyorlar ki mesela konuş, korkusuzca konuş, konuş ya. Ya kardeş konuş da değil işte yani, burada bazen yutkunuyorsun yani. Konuşamıyorsun. Yani şeyi kolay, bakıyorsun çocuklarım var, sevgilim var, bir hayatım var, bir işim var. Ya hayatın alt üst olacak ama yani cesaretli olmak zorundasın. Yurt dışından olunca cesaret oluyor. Biz her şeye rağmen buradan konuşmaya çalışıyoruz. Yani gaza gaz da, gazın da bir boyutu var Ferit'ciğim yani, kusura bakmasınlar. Ha bir gün ya Uğur Mumcu'nun öldürüldüğü dönemde Türkiye'de 90'lı yıllar öldürüldü. Uğur Mumcu gibi bir adam öldürüldü. Uğur Mumcu gibi bir adama dokundular bu ülkede. Yetmez ona. Bu ülkede bak eski bakanlara dokundular. Profesörlere dokundular. Bombalı paketlerle yapıldı. Sokak, ben iki defa işte ya ben silahlı bir saldırıya uğradım Ferit.
Vah vah ya.
7 kurşun üzerime attılar, 4'ü üzerime geldi. Ardından şu anda Ağır Ceza Mahkemesi'nde vurulmamla ilgili talimat verildi. İşte polisin kayıtlarında duruyor. Ağır Ceza Mahkemesi'nde İstanbul'un en organize suç örgütü olarak yargılanan 180 kişilik bir dava. Orada rastlantıyla öğrendim. Ya benim bir korumam yok. Herhangi bir şeyim de yok. İşte böyle arabama yürüyorum. Sokakta herhangi biri gelir. Sana ne de omuz attın, küfür ettin diyerek başka bir şey yapabilir bunu. Benim arkamdan arabama kaza süsü verilerek yapıldı Ferit. Sonradan ortaya çıktı hepsi.
Ya devlet görevlilerinin PKK ile işbirliği yapıp uyuşturucu işine girdikleri iddiasını araştırdığı, hani hep iddia ya bunlar. Yani böyle şeyler varsa gerçekten bu bir yani skandal ya. Bu çocuklarımız, askerler, Mehmetçikler, operasyonlar, şehitler. Gerçekten tüylerimiz diken diken oluyor değerli izleyiciler. Ya bunların araştırılması lazım. Bunun bir hukuki boyutuna başlanması gerekiyor. Doğru mu yanlış mı iddiaların ortaya çıkması gerekiyor.
Ferhat, Sedat Peker meselesine,
Yani gerçekten çok acı, çok acı. Yani çok acı günler.
bence Sedat Peker meselesine dönmek gerekiyor. Yani Sedat Peker olayı Şunu söyleyeyim. Türk tarihinin Susurluk sonrasındaki bence en büyük olayıdır. Herhangi bir belge olmaması işin ayrı yanıdır. Ama orada da kendini koruyor. Önce onu söyleyelim. Bir takım belgeler açıklandığında aynı zamanda kendisinin de yargılanabileceği koşullar ortaya çıkıyor. Kendini korumak istemesini anlamlı buluyorum. Ama söylediği iddialarla ilgili bugün Türkiye'de herhangi bir savcının bir dava açılabileceğini de, bir araştırma yapabileceğini de düşünmüyorum. Düşün, geçen bir tane Eyüp savcısı bu yasaklarla ilgili olarak vatandaşlarla pandemi nedeniyle başına gelen adam burasına gelmiş bir video yayınladı, ardından görevden alındı. Ya görevden alındı. Neden bahsediyorsun? Kim açabilecek? Ama bir şey söyleyeyim. HSYK'da 4'e 3 gelinmesi ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin atamalar bölümünü istemesi ne anlama geliyor? HSYK ile ilgili söylüyorum.
Orası önemli. O zaman Devlet Bahçeli'nin yeni anayasa tasarlaması ve orada Erdoğan'ın yetkilerinin de kısıtlanması da, bu da ayrı bir konu.
Türkiye kısıtlanması. Büyük bir sürpriz bekliyorum.
Gerçekten çok güzel bir konu oldu bu söylediğin yani. Demek ki büyük bir sürpriz, yeni bir ittifaka doğru gidilebilir. Ama bu ittifakın başında yine Erdoğan mı olur? Ya da muhalefet ya da muhalif taban seçmen bunu kabul eder mi? O da ayrı bir soru işareti.